Merhaba arkadaşlar, MHRS şifremi unuttum. MHRS şifre değiştirme işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Play Store'dan MHRS uygulamasını indirdik. Web sitesinden ya da masaüstü bilgisayarınızdan da girebilirsiniz MHRS internet sitesine. Daha sonra en altta parolamı unuttum yazan yere geliyoruz. Burada karşımıza 3 tane seçenek çıkıyor. Bu seçeneklerden biriyle şifrenizi yenileyebilirsiniz. E-posta adresi yazan yere geldiğimizde TC kimlik numarası ve e-posta adresinizi gireceksiniz. SMS yazan yerde cep telefonu numaranızı ve TC kimlik numaranızı, diğer bir seçenek ise kimlik bilgilerinizi girerek kurtarmak. Biz e-posta adresimizle işlemimizi yapacağız. Öncelikle TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Birlikte hareket edelim. Daha sonra kayıtlı olan Gmail adresimizi yazıyoruz. Gönder diyoruz ve kayıtlı Gmail'imize doğrulama kodu geliyor. Gmail'imize geldiğimizde MHRS'den gelen sıfırlama kodu. Yeni kodumuzu kopyalıyoruz ve doğrulama kodu yazan yere yapıştırıyoruz. Onayla dediğimizde yeni parola belirliyoruz. Bu şekilde 3 seçeneği seçebilirsiniz. Ayrıca E-Devlet ile giriş yaparak kurtarma işlemini tamamlayabilirsiniz. E-Devlet şifremizle giriş yaptık. Belirlediğiniz şifreden sonra en altta 3 çizgi, profil ve iletişim bilgilerinde e-posta adresinizi ve telefon numaranızı güncelleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.